Merhaba kolejin değerli üyeleri. Bugün sizlerle full body antrenmanı yapacağız. Evde kaldığımız süre boyunca antrenmansız kalmamamız için videolarımız devamlı gelecek. Hazırsanız ilk hareketimizden başlayalım. İlk hareketimiz squat. Ellerimiz ileride, kalçamızı dışarı atıyoruz. bir, iki, üç şeklinde üç set on beş tekrar istiyorum. Ardından dinlendikten sonra göğüs hareketimize başlayalım. Göğüs hareketimizi farklı olarak üç set on tekrar halinde istiyorum. İlk başta push up yani şınav. Ellerimiz geniş açıyla başlıyoruz. Herkesin bildiği kadarıyla göğsümüz yere değecek şekilde bir, iki, üç şeklinde yapıyoruz ilk seti. İkinci seti sol elimiz ileride, sağ elimiz yanda. Buradaki amaç göğsümüzün her bir bölgesini çalıştırabilmemiz için bir elimiz ileride, bir elimiz arkada ve üçüncü sette diğer elimiz yani sağ elimiz ileride, sol elimiz arkada şeklinde yapıyoruz. Gösteriyorum hemen. bir, iki, üç. İkinci setimi yaptım. Üçüncü sette sol elim yanda, sağ elim ileride. Başlıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü setimi tamamladım. Göğüsten sonra hemen elinizde olan imkanlarla su şişesi veya dumbbell. Hemen su şişelerimizi gösteriyorum. Sırt hareketimi ayaktayım. Kalçamı çıkarıyorum. Dumbbell'ım veya su şişelerim yanımda. Yanlara doğru çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde istiyorum sırt hareketi. bir kiloluk sularla da yapabilirsiniz. Dumbbell'larınız varsa dumbbell'larla da yapabilirsiniz. Eğer terabantlarınız varsa kapıya, sandalye herhangi bir yere bağlayıp kendinize bu şekilde çekebilirsiniz. Ardından diğer hareketimize geçelim. Omuz. Omuz hareketimiz yine dumbbell'larımız veya sularımızla dizlerimizin üzerindeyiz. Su şişelerimizi veya dumbbell'ımızı aldık. dört set halinde istiyorum. İlk setim açtım yanlara doğru. bir, iki. Burada önemli olan konu su şişelerimizin yukarı kalkmaması. Ondan önce dirseklerimiz yukarı kalkacak. Yanlardayız. Dirseğimi kaldırdım. bir, iki, üç şeklinde dirseğimi kaldırıyorum. Bu birinci setti. İkinci setim. Yanlardayız. İleri doğru. bir, iki, üç şeklinde istiyorum. Üçüncü setimi yanlarda yine omuz dirseklerime dikkat ediyorum. Dördüncü setimi ise direkt ileri doğru yapabilmeliyim. Ardından omuz hareketlerimi de tamamladıktan sonra geçiyorum kol hareketlerime. Kol hareketlerimde push-up'ımı yaptım. Push-up'tan ziyade diamond push-up dediğimiz ellerimiz bu şekilde şınav pozisyonuna geçiyorum. Şınav pozisyonunda bekliyorum. Zor olur diyorsanız yapamayanlar için bu şekilde diz, dizlerimi yere koyuyorum. Başlıyorum. Diamond push-up. Dirseklerime dikkat ediyorum. Çok fazla dirseklerimi dışarı açarsam dirseklerime zarar verebilirim. Diamond push-up'tayım. Dirseklerim kapalı. Dizlerim yanda. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde üç set on veya on iki tekrar istiyorum. Gelelim arka kolumuza. Evimizde olan bir sandalye ile koyuyorum sandalyemi. Elimin iç kısmıyla bastırdım. Ayağımı uzattım. Arka kolumuz için bir, iki, üç, dört, beş şeklinde üç set on beş tekrar halinde istiyorum. Bunları yaptıktan sonra ufak bir esneme yapıyorum. Bacaklarım ileride. Öne esnedim. Yanlara esnedim. Hemen kelebeğimi yaptım. Kollarımı esnettim yanlarda. Arkada esnettim ve bitirebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evde kalın, sporsuz kalmayın.